Arkadaşlar onu atar atmaz. Yani o videomu atar atmaz hem hızlıca devam edeceğim. Artı on alırsam Mega kutuya iki kupa kalıyor. Yani yani şu an mega kutu hiçbir umurumda değil. Ha mega kutudan Amber, Leon bir şey çıkmasını istiyorum ama ya Amber ya Leon ya da Crow çıksın, ben başka bir şey istemiyorum. Byron da olabilir ya. Yani bir karakter çıksın bari be. Abi ilk önce ben vurdum, alayım lütfen. Primo kaçtım tabii. Bak mermim bitince geliyor ya. Canım azaltıyor ben kutuyu kırarken tabii. Hı bak, hı bak. Şunu bil ki Kerem oyunlar pes etmez. En sonunda öldürür işte böyle. Tamam mı? Tamam ben de öldüm. Kabul ediyorum ama en sonunda böyle öldürür. Makas gibi keser. Ne oldu lan, ne oldu ha? Oha. Ne oldu? Tamam ne olsun var bunun abi ya. Abicim. Bir şey diyeyim, ben mal gibi niye çift girmiyorum ha? dokuz kupa alırsın. Oluyor mu? Bilmiyorum. <clears throat> Bin alalım da yeter. Al Brock alıyorum bak. Yeter ki win alalım istiyorum. İnşallah bu gelir. Ya da Daryl. <clears throat> Bini bu haritada Bini iş yapacak. Ne iş yapacak ya? Yemin ederim bir şey söyleyeceğim. Söylemek istemiyorum. Ben ölmeye alıştım arkadaşlar. Cidden diyorum. Ben ölmeye alıştım. Ses kısalım. <clears throat> Ben ölmeye alıştım ya. Search'lu.
Herhalde Search Louis ya. İnşallah kavuşur Search Louis'una. Herhalde sevdiği bir karakter yani. Abi öldürdüm lütfen bak. Hem öldüm hem öldürdüm. Normal vuruşunu atıyorsun. Güçlü vuruşunu niye atamıyorsun? Buraya füzeler yayınca bakalım böyle vurabilecek misiniz? Hı? Oh be, şu takım gitse var ya. Abi şu on bakın. İkinci oldum. Yemin billahi ikinci oldum. Kaç kupa kaldı? Yedi kupa. Tahmin ettiğim gibi yedi kupa. İkinci olmam lazım ya da birinci olmam lazım. İnşallah ikinci olurum. İnşallah ikinci olurum. Hadi on beş bin. Abi Ali Ali'ye özen göstererek oynamaya çalışıyorum da olmuyor. Lan alsana o kutuyu. Herhalde oyuna daha yeni başlamış. Bak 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 bak. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Bari gel şu adamları sık ya. Herhangi bir şey olur. O duvar arkası geçti bu. Dal abim dal, ölelim değil mi? Dal ya. <laughs> Hemen. Arkadaşlar bir bin. Bir bin. Bir bin. Bir bin. Allah'ım yine bu şerefsiz adam. Senden kurtulamayacak mıyım lan? Senden kurtulamayacak mıyım lan manyak? Daha adama sıkmıyor. Ölmeye yürüyor bak bu. Ölmeye yürüyor. Ölmeye. Ne yapıyorsun orada? Hemen al bir de ateş et tam olsun değil mi? Aa merhaba, elini kolunu sallar adamla arkadaş ol. Hı?
Oha. Eyvah. Elim kırıldı ya. Allah'ım çıkış dedi. Yemin ederim çıkış dedi. İşte bu, işte bu, işte bu. Şu an daha kötü gelir bana gıcık. Bak. Shelly geldi, güzel. Güzel. Ama oynayışına bağlı. Shelly gelse de ne olur ki? Oynayışa bağlı yani. Abi at ultin helal olsun be. Tek kelimeyle harika. Değil mi kuşçuk? Değil mi? Değil mi lan? Velet. Şaka yaptım, yaşlandı. Lan benim kuş bir kilo bile yoktur lan. Değil mi? Bak beni oradan izliyor. Ay kuzum beni. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım ku, arkadaşım kuşku. Ben demin artık almadım ya. Abi yürü git. Videoyu kapat ya, kapat. Hı, kapattım. Yemin ederim bir de videoda rezil olmak istemiyorum ya. Allah'tan videoyu kapattım. Yemin ederim var ya, bir tane duyuru mu yapsam ya? Artık oyun oynamayacağım. Kanalı kapatıyorum diye. Bir tane duyuru da güzel olur aslında. Yani yarın duyurum gelir herhalde. Dur mobizen de şuradan kal. Lan. Lan oğlum videodaymışız. Duyuruyu falan her şeyi duydunuz mu? Neyse artık duyuru yok. Yarın inşallah elmas gelecek.
Yine kaybettik. Şaşırdık mı? Hayır. Annem orada sen konuşuyor mu? Konuş hadi konuş. Hı. Güzel seslim benim. Bıdı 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 osuruyor mu kızım sen? Arkadaşlar Deli Mini'yi sevenler video like atsın ve kanala abone olsun. Bakalım kaç tane Deli Mini'yi seven varmış. Yoksa sevmiyor musunuz? Hadi bay bay. Abi hadi bay bay çeksek ya sana bir ya. Öl geber. Öl geber. Bin geldi inşallah. Hazır aksesuarı da basayım da. Artık nereye gidiyorsam ateşimi de oraya yönlendireceğim. Geber. Neredesin kanki? Hı? Geber. doksan dört, doksan dört, doksan dört, doksan dört, doksan dört. Demin doksan üç, hadi altı kupa, altı kupa, altı kupa, altı kupa, altı kupa. altı buba. Ne diyeceğimi bilmiyorum ben. Bak yine böyle olacak arkadaşlar. Benim bir tane taktiğim var. Hevesim geliyor. Tamam on dört bin olurken de bu arada herhalde böyle olmuştu arkadaşlar. Ee, on üç bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Bir kupa ile onu da alamamıştım. Ali, Ali ile kasmıştık aynen. Şu an Ali sayesinde bayağı bir kupa kastım be. Artık videonun başlığını ne koysam diye şaşırıyorum. Bugün o kadar çok video çektim ki. Lan! Artı bir bari de. Eksi dört değil mi? Şu an arkadaşlar tek hesaplaşmada. Şu anda tek hesap.
Da anladınız. Birinci olmam lazım. Hadi Bibi, sana güveniyorum. Haydi Bibi, haydi Bibi, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ölüyordum ya. Artık nefes darlığı da çekiyor. on sekiz kupa. on sekiz kupa. Kaç kupa artık otomatiğim yetmiyor. Bir onu alıyorum, bir şunu alıyorum. Abi lütfen git. Öl. Sen birinci düşman. Üzgünüm ama seni öldürmek zorundayım. Gelmeyecektin. Bu arada Mike girmeyecektin. Tamam, iki kişiyi ben kestim. Güzel. İki kişiyi de dedem kesti. Okey. <clears throat>
I love you, Mister Bat.
İnşallah kolay bir rakiptir ya. Mike gibi. Şunu da kırarım bu arada. Ölüyordum var ya.
Oyun çok pis bug'a girdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci oldum. doksan beş kupa yerine doksan üç oldu. Bug'ı gördünüz mü? Demin seksen beşti. Artı on ekledim. Oo, Emzi öldü. Okey. Hayır hayır hayır. Abi artık kupa almam lazım benim. Eksi bir tam. Çok sorun yok. Üçüncü olmakla iş bitiyor. Üçüncü olmakla. Ben üç tane video çektim. üç bin üç tane. Bir gün sekiz yedi tane video çektim ya. Bir de diyorum ki on video çekeceğim. Kim bilir on çeksem geberirmişim herhalde. Şu an ölüyorum sinirden. Bir de on video çeksem geberirmişim. O zaman ölmekle gebermek aynı şey değil mi? Mezarımda rahat etmezmişim yani. Ölüyorum. Üçüncü, üçüncü mü oldum? Aha, altı kupa. Dörtte. Abi nasıl oyun bug'a girip duruyor ya? Lan doksan dokuz olmalıydı. doksan sekiz niye oluyor? Bu oyunu sileceğim. Şu mega kutuyu açayım. Cidden bu oyunu sileceğim. Herhalde bu kadar videoyu taşımayacak artık. Ama tablette videonun ne alakası var? Ben mobizen'den çekiyorum mesela. Eksi beş. Arkadaşlar İnşallah sizlere böyle bir şey olmaz. Görüyorsunuz de, değil mi ne kadar noob olduğumu? Ve oyunun hilesini. Bir kere olsun sizlere. Görün acısını arkadaşlar.
Kalan savaşçı altı. Birinci olursam oluyor. Birinci olursam oluyor. Bak arkadaşlar, diyelim ki birinci oldum. Olmadı. Supercell'e sesleniyorum. Bir daha sana oyun yapma diyorum. Yaptığın oyunları da düzgün yap diyorum. Dördüncü oldum. Eksi mi yedim değil mi? Artı beş. Hmm. Artı beş mi? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Olduk herhalde. Artık olduk ya. Lütfen artık olduk da. Canım çıktı ya. Yemin ederim kalbim buradan İstanbul'a göç edecek ya. Bu kadar ben bu kadar ben boşa yoruluyorum diye göç edecek ya. O kadar kötüyüm yani. Yemin ederim bir video bitsin bir yatacağım. Sabah on ikiye kadar kalkmam herhalde. Ha on birde zaten Minecraft partileri var. O yüzden kalkmak zorundayım. on bire kadar. Ulan çok seviyorum ya. Sonunda be on dokuz bin. Ay, ay, on dokuz bin. on beş bin sonunda oldum. Ben gider gaz öldürürüm abi ya. Al abi gazın içinde dolaşacağım ben ya. Artı yedimi alayım bana yeter. Tamam mı? İşte bu. sekiz ve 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 on beş bin sonunda olduk. Bastım. Hiçbir şey çıkmadı diyor. Ben artık bir şey demiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.